Öncelikle bu hafta bizim mesleğimizde çok önemli bir hafta. 14 Şubat'la ilgili her markada, her üründe, her tasarımda çok değişik ürünler var. 14 Şubat özel farklı tasarımlar yapılıyor. Genelde sevgi ve aşk üzerine, sevgi ve aşk nasıl, hangi şekilde ifade edilir anlamında güzel tasarımlarımız var. Ve hazırız 14 Şubat'a. Hatta başladık yani satışlar. Onlar için farklı bir hazırlık, farklı bir tasarım sunuyoruz. Onlarla önce oturuyoruz, konuşuyoruz. Adaylarımız hangi şekilde, hangi üründe, yüksek düzeyli tasarımlı ürünle mutlu olmak istiyorsa ona göre ürünler veriyoruz. Onların mutluluklarını iki katına çıkartıyoruz. Elmas ve pırlanta uluslararası kalitede HRD dediğimiz, sertifika dediğimiz, sadece kuyumcu sertifikası değil de uluslararası sertifika dediğimiz HRD diye yazılı HRD sertifikası olan ürünler mutlaka tercih edilmeli. Burada ne anlama geliyor? Bu firmalar bu ürünü düzgün, dediği renkte ve karatta üretmiş mi diye bunun kontrolü anlamına geliyor. HRD ürünü sertifikasız lütfen kimse mücevher almasın, elması pırlanta almasın. Her ünyemizde de bütün markalar mevcut. Müşterimiz gönlüne göre istediği hangi tarzda mutlu oluyorsa o tarz bütün kuyumcularımızda var. Onları bütün kuyumcularımıza davet ediyoruz. Bizim mesleğimizde %90 şanslı olan hanımefendiler oluyor, %10 erkekler oluyor. Bakın erkeklerin fazla bir seçeneği yok. Yüzüğü var, efendim, yüzüğü var, saati var, başta olmak üzere. Tabii ama ağırlıkta erkekler kadınları alıyor. Ama bayanlarımız da duyarlı. Onlara güzel bir saat alabiliyorlar. Belki bizim mesleğimize örtüşmüyor ama erkeğe hediye almak mutlaka herkes kendi eşine, sevdiğine mutlaka bir gül de olsa hediye alıyor, düşünüyor yani. Takıda, 14 ayar takıda 500 lira alın 5000 liraya kadar bir kere kolye, künye takımız var. Az önce de gördüğünüz gibi seansta. Mücevhere geldiğimiz zaman da 2000 liradan alıyoruz. Bilekliğimiz var, kampanya var. Hatta 2,5'tan alıyoruz. Kelepçemiz var. Satışa bu hafta sunuldu. 20 Şubat'a kadar da devam edecek kampanyamız. Bu da bizim vasıtamızla değerli taş alanlar için çok güzel bir yansıma oluyor. Mesela gerçekten satışlar da çok güzel. Takı biliyorsun tasarruf ürünü değildir.
Takı yatırım ürünü değildir. Uzun vadede hurdası yatırımdır. Doğru. Mesela 2 sene önce sattığımız bir yüzük şu anda kârdadır. Neden? Altın yükseldiği için aradaki işçilik farkı kayboluyor ve altın kâra geçmiş oluyor. Hem bu kullanıyor hem kâra geçmiş oluyor. Şimdi takıda tasarrufu düşünmek zor bir olay. Ha, eşine bir çeyrek alan var mı? Evet, o da var. Şimdi ipli bileklik satıyoruz. Tasarruf mu? Evet. Hem takı hem tasarruf. Bilezik hem takım, takı ve tasarruf. Ama mücevherde dolar bazında, ileriki bazda da mücevher zaten evladilik bir ürün. Yani çocuğuna gidebiliyor, geline gidebiliyor. O ürün zaten eskimiyor. Çünkü değerli bir taş veriyoruz, pırlanta veriyoruz, elmas veriyoruz. Bunlar montürü eskise bile farklı bir montürde bu taşları tekrar tasarlayıp müşterimizi memnun edebiliyoruz. O yönden her türlü alabilirler. Yani takıda sınır yok. Tabii bu taksit olayını art niyetli kullananlar oluyor. Ondan dolayı biz de düzgün çalışanlar da etkileniyor. Aslında bunların tespit edilmesi lazım ve düzgün çalışanlara dokunulmaması lazım. Şimdi bakın, bir saat hoşunuza gidiyor 1000 TL. Taksit olmayınca 1000 TL'yi ister istemez hazır bulunduramıyor. Karttan tek çekim yapsa bir daha kaya zorlanıyor. Bunu biz aynı paraya 5'e böldüğümüz zaman ne oluyor? Biz karımızdan fedakarlık etmiş oluyoruz ve müşteri de o takının sahibi olmuş oluyor. Şimdi ciddi bir faydası oluyor. Bir yüzüğü biz mesela bugün 5000 liralık bir yüzüğü 5 takside bölebiliyoruz. Müşteri de rahat rahat çay çerez parası gibi ödemiş oluyor. Bunların bize ciddi faydaları var. En son alınan karar da şu: 8 taksidi 6'ya düşürdüler. Yine kısıtlama geldi bize. Ama önemli değil. Biz zaten bazı kredili müşterilerimiz de zaten kendi müşterimizse ona biz açıktan da yazabiliyoruz. Şu anda müsait olmasa bile bir daha kaybı verebiliyor. Ama taksidin bizde takıda çok önemli rolü var yani. Biz Mevlana kültürüyle bakıyoruz. Herkesi de seviyoruz. Herkesin bu özel günü kutlu, mutlu olsun. İnşallah bizim verdiğimiz takılarla da herkes mutlu olur. Teşekkür ediyorum. Herkesi, bütün arkadaşlarımızı bekliyorum. Sayfanızda mı olacak bu?